Genç Mecra'dan herkese merhaba. Bu hafta gençlere sorduk. Siyasiler gençlere yönelik politika üretiyorlar mı dedik. Ardından da en beğendiğiniz siyasi lider kimdir dedik. Burada tabii farklı cevaplar aldık ama en genel cevap siyasetçilerin gençlere yönelik, gençlerin sorunlarına yönelik çözüm üretmedikleri, politika üretmedikleri noktasındaydı. Zaten anlatacaklar. Ama siyasi liderde en beğendikleriniz dediğimizde mesela ülkeyi yönetenlerden ziyade yerel yöneticileri daha olumlu buluyorlar. Daha çözüm sunduklarını dile getiriyorlar. Bunları da anlatacaklar. Şöyle ufak bir nüans var. 80 doğumlular ve 90 doğumlular, yani Z kuşağı dediklerimiz hiç affetmeden bir sonraki seçimlerde oy kullanmayacaklarını ifade ettiler. Belki bu çarpıcı olabilir. Daha fazlası programda. Sizce Türkiye'deki siyasi partiler gençlere yönelik bir politika üretiyorlar mı?
Şu anda gençlere yönelik güzel bir politikaları var. Ama çok eksikleri de var tabii ki. Hani gençlere yönelik daha çok politika yapmaları lazım diye düşünüyorum. Çünkü şu an okuyup da çok öyle işsiz olanlar var maalesef. Hani daha çok önlerini açmaları gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
İyi olarak tanımladığınız politikalar nelerdir? Neyi beğeniyorsunuz?
Sadece hani bu yardım amaçlı KOSGEB ya da gençlere yönelik şeyler yapıyorlar. Onlar bence iyi. Başka da bir şey öyle <laughs> iyi değil.
28 yaşında bir genç olarak benim KYK borcum var. Şu an 5500 ana borç. Faiziyle beraber 9'a gidiyor. Bilmiyorum bu siyasi politika nasıl bir şey ama gidip bir tefeciden borç almış olsaydım en fazla topuğuma sıkardı. Ben de şu ana kadar iyileşmiş olurdum çoktan. Ama ana borç kadar faiz olan başka bir yer zannetmiyorum yoktur. Ayrıyeten ben engelliyim. Sol gözüm görmüyor. Güvenlik görevlisi bile olamıyorum. 2018'de engelli raporu aldım. Tekrar yenilemem gerekiyor. 3 tane gözden cihaza girdim. Ama 4. cihaz bozulduğu için aylardır erteleniyorum. Ama siyasi bağlantısı olanlar, özellikle de iktidara yandaş olanlar hiçbir engeli olmadığı halde %80 engelli raporunu alıp siyasi bağlantılarla maaş almaya devam ediyorlar. Ben 2018'de engelli raporu aldığım zaman gitmediğim belediye kalmadı. Çankaya, Büyükşehir, Mamak, Altındağ hepsine gittim. Yani kimsenin beni sömürmediği, 12 saat çalışıp da 67,5 lira yevmiye vermediği düzgün kurumsal bir iş için uğraştım. Ama olmadı. Adamın biri belediyede öyle bir bıktı ki 5 kere gitmiştim sanırım. Bakın engelliyim, benim iş önceliği sağlayın da düzgün bir işim olsun diye.
Yeğenim dedi, eğer tanıdığım biri yoksa seni kim alacak işe? Yani adam sıkıldı benden. O bile sıkıldı. Ben bile benden sıkıldım ki. Başkası niye benden sıkılmasın?
Türkiye'de siyasi profilini beğendiğiniz bir lider var mı?
Eğer beğenilebilecek şey olsaydı şu an bu durumda olmazdık. Şu anda öyle bir lider yok. İktidar dahil şu anda öyle bir lider yok.
Seçim dönemi yaklaştıkça mecliste yer alan siyasi partilerin gençliği hedef alan bir propaganda dili tutturduğuna daha önce de defalarca kez şahit olduk. Ülkenin ve içinde yaşadığımız kapitalist sistemin geleceğini gençliğin oluşturması iktidarda ve muhalefette yer alan partilerin bu seslenişini hem zorunlu hem de sınırlı kılıyordu. Şimdi Türkiye siyasetinde iki kutupta siyaset yapıldığı görülüyor. Bir yanıyla Millet İttifakı, bir yanda ise Cumhur İttifakı. Fakat hem Millet İttifakı'nda hem de Cumhur İttifakı'nda yer alan partilerin programlarına baktığımızda gençliğe nasıl seslendiklerini, gençliğe bu programlarda nasıl yer verdiklerine baktığımızda burada önemli ölçüde benzerlikler görürüz. Hatta esas vurgunun, buradaki benzerlikteki vurgunun gençliği yetiştirmek olduğunu söyleyebiliriz. Burada gençliği yetiştirmek ama ne için yetiştirmek sorusunu sorarsak eğer, kapitalist sistem için yetiştirmek. Burada gençliğin yeteneklerinden, dinamizminden, enerjisinden, sistemin devamı için yararlanmak gibi önemli bir vurgu olduğunu söyleyebiliriz. Burada hatta Erdoğan'ın ekonomi reform paketini açıkladığı gün Türkiye'de bizde öyle cevval bir nesil var ki taşı sıksa suyunu çıkarır demesi, gençliğin burada kapitalist sistemin devamı için bir iş gücü kaynağı olarak görülmesinin, dinamizminin, enerjisinin, yeteneklerinin yalnızca bu alana sıkıştırılmak istenmesinin, sistem partilerinin amacının da bu olmasını bize kısaca özetliyor. Yani sistem partileri burada taşı sıksa suyunu çıkaran bir gençlik istiyor fakat bu suyla da değirmeni, yani kapitalist sistemi döndürsün gibi bir gayeleri, bir amaçları var.
Sizce Türkiye'deki siyasi partiler gençlere yönelik politika üretiyorlar mı? Yeterli buluyor musunuz?
Ben yeterli bulmuyorum açıkçası. Yani biz gençler olarak, Z kuşağı olarak yani pek önemsenildiğimizi düşünmüyorum açıkçası. Şu anda mesela yasaklar tam olması önemli bir durum yani. Şu anda yasaklar yaptılar ama pek bir işe yaramıyor yani. İnsanlar zaten evde sıkılıp duruyorlar. Bir de kadın şiddetlerine artık bir çözüm gelmesi lazım. Yani yeni politikalar üretmeleri lazım.
Peki bugün Türkiye'de bir siyasi seçim olsa kime oy verirsiniz?
CHP <laughs> herhalde.
Evet, CHP.
En beğendiğiniz siyasi parti lideri kim ya da var mı?
İstanbul ile ilgilen evet.
Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan bahsediyorsunuz, Ekrem İmamoğlu.
Evet, Ekrem İmamoğlu'nun yönetiminden memnunum. Yani ülkeyi yönetebileceğini düşünüyorum açıkçası. Pek bir bilgim yok ama öyle yani.
Bende de aynı şekil. <laughs> Evet.
Ekrem İmamoğlu mu? Kaç yaşındasınız?
17.
17 yaşındasınız. Keşke şuna yönelik bir sosyal politika üretilse Dediğiniz bir şey yok mudur?
Daha çok iş imkanı olabilir.
Bir siyasi partiye oy verecek olsanız kriterinizi neyi belirler?
Gençlere olan davranışları ve gençleri ön planda tutup tutmadıkları. Mesela şu an için konuşursak aşılara öğretmenleri de dahil edip okulları açabilirler. Sonuçta bir sınava gireceğiz ve bu sınav için bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Online eğitimde de bu çok zor oluyor.
Bizim eğitimimizde mesela hiç ilgilenmiyorlar. Hep sürekli kavga, dövüş. Çok sıkıldık artık yani onların. Bizimle hiç alakaları yok o yüzden. Evet, çok, hem de eğitimden dolayı biraz geri kaldık yani. Bizimle ilgilenmiyorlar.
Bugün bir seçim olsa kime oy verirsiniz?
<laughs> AK Parti'ye veririm. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermeyi düşünmem. Milliyetçi Hareket Partisi'ne de düşünmüyorum ama AK Parti. Çünkü Cumhurbaşkanımız <laughs> yani biraz daha bizimle ilgileniyor gibi ama diğer partiler hayır.
Peki pandemide politika üretemeyen bakanlık kime bağlı?
Yani bilmiyorum. <laughs> O konularda pek şey iyi değilim ama bilmiyorum.
En beğendiğiniz siyasi parti lideri?
Cumhurbaşkanımız ve Binali Yıldırım.
Ya bence gençlerin şu an kimsenin önceliği olduğunu sanmıyorum. Yani mücadele biraz şey arasında gidiyor. Çıkarlar arasında gidiyor diye düşünüyorum. Yani buna şey de dahil, muhalefet partilerinin liderleri de dahil. Bence şu anki düzen birilerine yarıyor ve kimse açıkçası bunu değiştirmek istemiyor halkın içinde bulunduğu duruma rağmen. Yani en acil olarak hükümetin tamamının görevden alınıp yargılanması lazım zaten. Yani bu kadar yolsuzluklar, bu kadar ortadan kaybolan, aklanmayacak paralar, yani bakanların kendi arasında çevirdiği dolaplar falan. Yani saymakla bitmez zaten. Ama demek istediğim şöyle, olayın hükümetle bittiğini de sanmıyorum. Ben muhalefet partilerine de güvenmiyorum. Yapılacak şey belli aslında. Halkı öne alan, halkın şu an içinde bulunduğu yoksulluğu ön plana alan ve bunun için ilk etapta çözüm üretmesi gereken bir yönetim oluşturulması gerektiğini düşünüyorum.
Bugün seçim olsa kime oy verirsiniz?
Bugün seçim olsa HDP'ye oy veririm. Ama tamamen desteklediğimden dolayı değil. HDP'nin şu anki iktidar tarafından günah keçisi ilan edilip düşmanlaştırılarak siyasetten uzaklaştırılmasına karşı tepkimi göstermek için.
Peki en beğendiğiniz siyasi lider?
Selahattin Demirtaş'ı beğeniyorum aslında. HDP'den de dediğim gibi beğendiğim birkaç siyasi lider vardı aslında ama artık çok da beğenmiyorum diyebilirim.
Bence şu anlık politikaları olduğunu düşünmüyorum. Şu anlık hiçbirinin olduğunu düşünmüyorum. Ve bu beni gerçekten üzüyor. 18 yaşında bir genç olarak Seçime gittiğimde hangi partiye oy vereceğimi asla bilmiyorum. Ve siyasi olarak da ne düşünsem sanki hepsi elimde kalacakmış gibi hissettiği için gerçekten umutsuzuz. Beğendiğim çok fazla yok ama şu anda en ılımlı olduğum Ali Babacan. Ilımlı bir politika güttüğü için hem de biraz daha realistik baktığı için, bilmiyorum, böyle çoğu siyaset şu an artık din üzerinden gittiği için, ya tamamen siyasetle hiçbir alakası olmayan şeyler konuşulduğu için.
Özellikle bu dönem gençliğin talep içinde yaşadığımız pandemi döneminde bir yanıyla işte yoksulluğun arttığı, emek sömürüsünün arttığı, diğer taraftan lüks ve zenginlik içerisinde yaşayanların daha görünür hale geldiği bir dönemde gençliğin öfkesinin daha arttığını, hatta istek ve özlemlerine ulaşmak noktasında daha kaygılı olduğunu görebiliriz. Burada partilerin buraya dair bir seslenişinin olmaması aslında kendi bulundukları konumla bir gençliğin talepleri ve istek ve özlemler arasında derin bir çatışma yaşanıyor olmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla da aslında gençlik burada doğrudan seslenilmeyen fakat biz sistem dönsün, sistemde gençlikle birlikte dönsün politikasıyla hareket ettiriliyor. Dolayısıyla da gençliğin kendi talepleri, istek ve özlemleri için daha bağımsız bir örgütlenmeyle bunların kendi dinamizmini, enerjisini buraya sahiplenmek için kullanılması mevcut sistem partileri tarafından da tercih edilen bir gerçeklik olmuyor.
Sizce Türkiye'deki siyasi partiler gençlere yönelik politika üretebiliyorlar mı? Yeterli mi? Sizi tatmin ediyor mu?
Açıkçası beni tatmin etmiyor. Yani arkadaş grubumla da sürekli bu konu hakkında tartışıp görüşüyoruz. Yani yurt dışında çoğu ülkede hani gençlere uygulanan özellikle eğitim sistemine, yani ben şu an üniversite öğrencisiyim. İmkanlar daha fazla. Bunu geliştirmeye çalışıyorlar mı? Sanmıyorum. Yani hiç böyle bir, yani ben hissetmiyorum en azından bize yararlı bir şeyler yapmaya çalıştıklarını. Her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Yani eğitim sistemi olsun, gençlere yönelik şeyler olsun. Parti belirtmeyeceğim ama genelde kendi gençlerine yönelik çalışmalarda bulunuyorlar. Total gençliği düşünmüyorlar yani. Şu an yönetimde bulunan hiçbir siyasi kişiden memnun değilim. Yani memnun değilim. Yani hiçbir yeterli değil aslında ama en iyisini, yani kötünün iyisini soracak olsanız şu an yani ben yine oy veririm ona, Mansur Yavaş. Yani şu an hiçbir siyasetçi bence ülke için yeterli şeyler yapmıyor. Yani yapmaya çalışanın da şu an zaten önü kesiliyor, öyle söyleyeyim. Umarım yani düzelir bu siyasi kötülük, yani kötülük mü diyeyim, eksiklik işte. Öncelikle ben gençlerin önünü kesmemesini öneririm. Onlara başka şeylere yatırım yapacağına özellikle bilime ve gençliğe yatırım, geleceğe yatırım yapmasını öneririm.